Niye güldün?
Hiç.
Zafer hayırdır?
Bir ne haber demeye aradım. Lokaldeyim. Zamanın varsa gel birkaç kadeh bir şeyler içelim diyecektim.
Çok iyi olur. Ben de ne zamandır görüşemedik diyordum. Birazdan çıkar gelirim.
Hay yaşa. Hadi bakalım, bekliyorum.
Lokale gidiyorum.
Nasıl istersen.
Neyin var senin?
Hiçbir şeyim. Yalnız bir şey dikkatimi çekiyor. Sen buradasın ama benimle değilsin. Birkaç zamandır.
Avukatına güvenmiyorsan değiştirirsin, olur biter.
Avukatıma güveniyorum. Belki sana güvenmiyorumdur.
Daha kötüsünü söyleyeyim o zaman. Bence sen kendine güvenmiyorsun. Lokaldeyim, geç kalırsam ararım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Aa, merhaba. Sizi burada gördüğüme çok şaşırdım.
Ee, eski bir arkadaşımı görmeye geldim. Ben de sizi burada gördüğüme çok şaşırdım.
Oo, siz tanışıyor muydunuz ya?
Arzu Hanım artık Belkıs Hanım'ın davasına bakıyor.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
E sen de bize katılmak istemez misin?
Aslında olabilir. Ben birazdan dönerim.
Tabii görüşürüz.
Arkadaşım Yelda hem bir avukat hem de müvekkilim. Hayat ne garip değil mi?
Dava neydi?
Siyasi bir dava, tutuksuz yargılanıyor. Aslında olayla uzaktan yakından bilgisi yok. Tamamen bir yanlış anlaşılma.
Arzu her türlü davaya bakar.
Sadece hakların davasına. Masada şarabım vardı, onu alabilir miyim?
Böyle işte. Bir taraftan Mithat Bey'in ayrılmasından doğan sorunları çözmeye çalışıyorlar. Öbür taraftan Namık'ın holdingden ayrılması bir sürü şeyi Arap saçına çevirdi.
Hem o aile için hem de senin için çok zor bir durum aslında. Andaç Holding'in bu duruma düşeceği kimsenin aklına gelmezdi.
Sırf oğlum diye her şeyi gözü kapalı emanet edersen olacağı budur. Namık hem har vurup harman savuran bir adamdı hem de Mithat'ın karısına kadar. Anlayın işte. Affedersin Arzu ya. Böyle açık açık konuştum ama.
Neyse, kimsenin özel hayatı bizi ilgilendirmez. Bence bundan sonrasını konuşmayalım.
E sen Belkıs Hanım'ın avukatlığını neden bıraktın?
Eşi olduğum için rahatsız oldum.
Aslında çok doğru bir şey yapmış. Yargı önünde çok dikkat çekici bir durum. Aynı durumda olsam ve eşimi savunmak zorunda kalsam aynı şey yapardım.
Siz evli misiniz?
Hayır, <laughs> ben altı yıl önce ayrıldım. Saat çok geç oldu. Ben artık yavaş yavaş kalksam iyi olur. Yarın sabah erkenden Silivri'de bir duruşmam var.
Biz de kalkalım mı artık Zafer?
Kalkalım. Kalkalım. Ne iyi ettin gelmekle. Çok memnun oldum.
Artık sık sık görüşürüz burada. Adli tatil de başlıyor, zamanımız olur. Sizin arabanız var mı?
Ben Yelda'yla gelmiştim ama taksiyle dönerim.
Olur mu öyle şey? Ben sizi bırakırım.
Peki, madem yakın oturuyormuşuz, beni yolunuzun üzerinde bırakırsınız. Çok sessiz bir yolculuk oldu.
Evet, ben de pek konuşmayı sevmiyorsunuz diye düşünmüştüm.
Ben de aynı şeyi senin için düşünmüştüm.
Lokale sık sık gelir misiniz?
Evet, arkadaşlarımın çoğu avukat. Burada buluşuyoruz. Sen pek sık gelmiyorsun herhalde. İlk kez görüyorum seni.
Ben eskiden çok gelirdim. Zafer benim eski arkadaşımdır. Okuldan. O lokale gitmeyi çok seviyor. Onunla beraber gelirdik. İkinci holdingin avukatlığına başladıktan sonra pek gelemez oldum. Ama bundan sonra sık sık geleceğim. Bu gece çok keyifliydi.
Şu ileride inebilirim ben.
Bu kadar çabuk mu geldik?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi geceler. Görüşürüz.